Şimdi biz avukatlar, siz savcılardan farklı bakarız olaya. Suçlu olup olmadığına odaklanmayız. Yani nasıl savunabiliriz? Derdimiz bu.
Katil olduğunu bilsem de birini savunurum diyorsun yani.
Evet. Herkesin savunulma hakkı vardır.
Bana bak bana. Yalan senin sakız olmuş ağzına oğlum. Çocukluğundan beri öğretemedim.
Ne oldu yine bunlara?
Çınar abim babamın kredi kartını almış. İzinsiz hem. Şimdi de bulamıyor kayıp.
Savcım, Reşit Paşa'da bir kadın çöp konteynerinde ölü bulunmuş.
Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Baba, baba.
Allah beni neyle sınıyorsun?
Siz şu anda baba ve abisiniz. Polis ya da savcı değil.
Sen benim kaç yıllık polis olduğumu biliyor musun? Namusum, şerefim her şeyden önce gelir.
İyi. Oğlum diye namusa şerefe sarılırsınız o zaman. Diyelim suçlu. Ne yapacaksın? Ellerine teslim edecek misin?
Yargı yakında Kanal D'de başlıyor.